Melek Anne'nin kanalına ve mutfağına arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün hamburger yapacağız. Burada 500 gram kıymam var. Bir tatlı kaşığı tuzum. Bir tane yumurtam. İsteğinize bağlı pul biber. Kırmızı toz biber. Bunların ölçüsünü vermiyorum. Karabiber damak tadınıza göre böyle katabilirsiniz. Burada kekiğim ve bir tane de soğanımı rendeledim. Ama soğanın rendesini, suyunu sıktım arkadaşlar. Acılık vermesin diye. Burada benim galeta unum, bayat ekmeğim kalmamış, pidem vardı. Pidemi şöyle bir ıslattım. Onları şimdi böyle elimle ovacağım. Köftemizin içine katacağız. Böyle sulu bıraktım arkadaşlar. Köftenin sulu kalması için. Burada bir çay kaşığı karbonat ve su. Bunu mutlaka yapın arkadaşlar. Köfteniz çok güzel olacak. Şöyle ekmeğimizi yaptık. Yaklaşık 2 dilim kadar ekmek ıslattım. Yani ben pide ıslattım daha doğrusu. Şimdi Bismillah deyip başlıyoruz yoğurmaya. En az 5 dakika yoğuracağız. Bu köftenin çok güzel yoğrulması lazım. Bütün özleşecek. Ondan sonra bunu yoğurduktan sonra buzdolabına bırakacağım. Şöyle yarım saat 40 dakika dinlendireceğim. Ondan sonra büyük köfteleri yapacağım. Izgarada inşallah kızartacağız. Bugün Deniz Hanım'ın canı böyle bir şey istedi. Dedim hadi böyle yapalım. Bugün de böyle atıştıralım. Ama dediğim gibi köfteyi çok iyi yoğurmanız lazım. Dediğim gibi lütfen karbonat bırakın arkadaşlar, bir çay kaşığı. Ve biraz da su tabi. Çünkü kıyma çekilince su kaybı oluyor etini. Bakın böyle ben yaklaşık 5 dakika yoğurayım. Kapağını kapatayım. Biraz dinlendireyim arkadaşlar. En azı bir yarım saat dinlendirelim. Toparlanmaya başladı. Bakın dostlarım. Güzelce yoğurduk kıymayı. 4 dakika yoğurdum. 1 dakika daha yoğurup buzdolabımızı artık bırakalım. Dinlensin. Sonra köftemizi yapmaya başlayalım.
Evet dostlar, elimizi hafif yağlıyoruz. Dinlenmiş olan köftemizi hamburger ekmeğinizin boyuna göre şöyle yağlı kağıt alalım. Çok ince değil, çok da kalın değil. Şöyle hazırlayalım. Az tepeden şey yapar mısın? Bakın şöyle yapıyorum. Şuraya diziyorum. Hafif elimi şöyle ıslatıyorum çünkü ızgara yapacağız. Şöyle etrafında düzeltiyoruz. Şimdi bunların hepsini ben yiyeceğimiz kadar yapalım. Hepsini yapmayacağım ben arkadaşlar. Çünkü başka yemeklerim de var. Ekmeğimiz kadar hazırlayacağım. İnsan sayısına göre. Şöyle yapıyorum ve diziyorum buraya, bakın. Evet dostlarım, ızgaramı ısıttım. Izgara tavamı. İçine köftelerimi koydum. Fazla değil. 3 dakika bir tarafını, 3 dakika bir tarafını pişirip servise alacağız. Burada arkadaşlar tavuk hazır. Onda 2 tane Deniz istedi, onu da yapıyorum. Şöyle bakın, köftelerimiz hazır. Dostlarım, hamburger ekmeklerimi de şöyle hafif tereyağıyla kızarttırdım. Şöyle güzelce sıcacık olsun diye. Bakın köftelerimiz muhteşem oldu. Şöyle içine öncelikle bir saniye şöyle bir dilim domates bırakalım. Şöyle köftesini bırakalım. Şimdi ben bunları tekrar bir daha ısıtacağım arkadaşlar. Şöyle bir dilim kaşar peyniri bıraktım. Şöyle marulumuzu bıraktık. Ketçap mayonez dökelim. Şöyle biraz mayonez. Biraz ketçap. Marulunu ve kızarmış ekmeğini. Şöyle hepsini böyle hazırlıyoruz arkadaşlar. Yanında tabii patates kızartması var. Şimdi ben bunları bir hazırlayayım. Şöyle patates kızartmasını da yanına bırakalım.
Hı.
Evet arkadaşlar, hamburgerlerimiz hazır. Umarım tarifimizi beğenmişsinizdir. Tarifimizi beğendiyseniz YouTube kanalımıza abone olmayı ve bu tür videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi unutmayın.
Bakın arkadaşlarım, gayet güzel oldular. Pratik, kolay. Yanına şöyle tarhana çorbası yaptım. Dünden türlü yapmıştım arkadaşlar, güveç. O var. Yanında da şöyle turşumuz var. Çeşit çeşit turşumuz var. Bizimki, bugünkü menümüz böyleydi.